O ne? Göğe amca, Göğe amca ya.
Ne oldu Tombiş ya? Git başımdan, uyuyorum, görmüyor musun beni?
O ne neden ya? O ne? Sabahtan mı uyuyorsun ya? Benim karnım acıktı Göğe amca.
Ya git işte, Gökçe ablana söyle bir şeyler yapsın.
O ne yapacağız? Can başındayız zaten. Ona kalk dedi ya. Mangal yap Göğe amca dedi hadi ya. Ona kalk diyorum sana, kalk diyorum.
Ya Tombiş git diyorum bak başına, yoksa sana ceza veririm.
O ne o zaman sen bunu için şöyle ben bir sana olsun da yüzüne gör bakayım sen.
<laughs> Ah, Tombiş ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen?
O ne osurdum işte. Hadi gel bakayım dışarı Göğe amca yemek yap bize.
<laughs> Of Tombiş, leş gibi kokuttun burayı ya. Cam pencere yok zaten. <laughs> Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ulan Tombiş bir kere de yani gidin kendi yemeğinizi kendiniz yapın ya.
O ne hadi hadi ben yemek yap bize, yemek yap.
Tamam Tombiş, köleniz geliyor zaten. Ben köleyim sanki, size bütün gün yemek yapacağım. Allah'ım yarabbim. Günaydın Gökçe, ne yapıyorsun bakalım?
Hı. Ya, git başımdan. Allah'ım konuşmuyorum ben seninle.
Oo, neden konuşmuyorsun sen benimle?
Konuşmuyorum. Sabahtan beri uyuyorsun. Uyanmak bilmedin hiçbir şekilde. Beni getirdin buraya. Uyumak için mi geldin? Allah'ım yarabbim git başımdan.
Ya aman abim, dün gece sabah kadar film izledim. Film çok güzeldi. O yüzden izledim ben de.
İzlemeseydin.
Ya Göğe amca ya bize yemek yap, çok konuşuyorsun ya.
Ay sizin ben yemeğinize tamam be tamam. İlk öncelikle arkadaşlar mangal yapabilmemiz için buraya kömürlerimizi şöyle diziyoruz. Sonra çalışkansa bu kömürleri güzel bir şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi yakıyoruz.
Göğe amca ben yapacağım.
Ulan yapmayı biliyorsunuz, ben niye gelip beni uyandırdın?
Ya ben yapayım lütfen, lütfen ben yapayım.
Ben de yapmak istiyorum.
Oo şunlara bakın ya. Hemen uyandırıyorlar yemek yap diye. Sonra da gelmişler kendileri yapmak istiyorlar. Hadi bir bakayım oradan.
Uyan o zaman, akşama kadar uyumasaydın.
Şöyle etlerimizi koyalım bakalım. Of şuna baksanız arkadaşlar, coz etti vallahi etlerimiz. Mis gibi pişiyor.
O ne güzel kokuyor ya bu.
Tombiş çık şuradan ya. Allah'ım yarabbim. Şöyle arkadaşlar pişsin bakalım şu etler. Tombiş sen de git bakalım bize içecek al. Evde içecek kalmamış.
O ne niye gideceğim oğlum ben?
Evet Tombiş.
Tombiş markete gitmen lazım. Aşağıda bir tane market olmalı. Markete git gel, tamam mı?
Of ya tamam ne alayım bakalım.
Ne olsun? Benim canım kola istiyor ya. Ben kola içeceğim.
Benimki de, ben de.
Tamam o zaman iki tane kola al Tombiş. Sen ne içeceksin?
Ben ayran içeceğim ayran.
Tamam bakalım Tombiş. Sen git kendine bir tane ayran al, iki tane kola al.
Bir de çikolata alacağım ne?
Çikolata mı alacaksın? Bak pahalı bir şey almaya paramız yok zaten.
O ne tamam be hadi gidiyorum ben.
Çikolatayı yemekten sonra yiyeceksin.
Hadi bakalım şöyle Gökçe al bakalım, senin önüne koydum ben etleri.
A, teşekkür ederim.
Hadi bakalım aşkım, afiyet olsun. O zaman şu etleri de şöyle pişirelim güzel bir şekilde arkadaşlar.
Ben sizi bekleyeceğim.
Bizim bekleyeceksin, yesene, etlerin soğumasın.
Hı hı.
Şöyle iyice pişsin arkadaşlar bakalım şunlar da.
Ya, bekleyeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar etlerimizin diğer taraflarını çevirmemiz lazım. Şöyle diğer tarafları da pişsin. Şunu da şöyle çevirelim bakalım. Tamamdır.
Oy Göğe amca, Göğe amca.
Ne oldu Tombiş ya?
Aşağıda bir hayvan ya.
Aşağıdan koku sesi geliyor.
Tombiş bak bizi trolleme, git buradan bak yemek hazırlıyorum ya, hadi gidip markete gitsene.
Ne marketi Göğe amca?
Ya Tombiş evet.
Aşağıda bir tane mağara var. Mağaradan bir tane birisi bana Tombiş buraya gel dedi.
Ya Tombiş korkmuş tek başına herhalde ya.
Ne Tombiş buraya mı geldi de? Aynen bence de.
Tombiş niye korktun?
Ya bir gelin bak.
İyi hadi gel birlikte gidelim.
Bak gelin. Ben size göstereceğim şimdi.
Tamam Tombiş, hani nerede mağara, göster bakalım bize.
Ne bak anne de burada Göğe amca. Mağara buradan bir tane ses geldi. Buraya gel Tombiş dedi.
Buraya gel Tombiş mi dedi?
Vay canına, gerçekten de bir mağara var ama Gürol girsek mi acaba?
Allah Allah. Evet. Yok be, ne olacak ki? Gelin gidelim bakalım.
Göğe amca ben kötü ben gideyim öneceğim tamam mı?
Tombiş saçmalama, çık şuradan, ben gideceğim ilk önce.
Anne ben gideceğim.
Tombiş sen çocuksun.
Ya bana ne bana ne ben gideceğim ya.
Ya Allah'ım ya
Tombiş nereye gideceksin oğlum?
Ben gidiyorum hadi görüşürüz bakalım.
Rabbim ya.
Tombiş dur, nereye gidiyorsun? Tombiş.
Tombiş, Tombiş.
Ben gittim. Görüşürüz.
Tombiş dur dur gitme.
Gidiyorum ben. Bay bay. Aa!
Tombiş. Oh, Gökçe.
Tombiş. Ah olamaz. Gürol o karanlığın içinde ne var? Tombiş nereye düştü öyle?
Tombiş. Tombiş neredesin? Tombiş.
Tombiş, Tombiş.
Allah Allah. Hiçbir sesi çıkmıyor Tombiş'in. Gökçe bence gidelim Tombiş'i bulalım ya. Tombiş'in başına bir şey gelmesin.
Bence de, bence de hadi gidelim.
Hadi gel bakalım şöyle.
Ah, 1, 2, 3.
Tombiş'im. Tombiş'im. Tombiş. Tombiş. Tombiş.
Tombiş.
Aa!
Gürol, Gürol, Gürol kalk.
Başım.
Gürol kalk.
Başım. Ne oldu Gökçe, ne oldu?
Gürol lütfen kalk. Gürol çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Neredeyiz biz?
Ah, Gürol buraya bak.
Burası neresi? Aman Allah'ım. Sen ne kimsin? Bir dakika, bu camdaki adam.
Merhaba bakalım. Bugün hep beraber sizinle oyun oynayacağız.
Ya ben istemiyorum oyun oynamak.
Ne oyunu be? Manyak adam. Çıkar bizi buradan diyorum. Çıkar bizi. Çıkar bizi diyorum. Bekle o zaman, sen çıkarmazsan ben çıkarım. Oo, kırılmıyor bunlar ya.
Ah, kır Gürol kır.
Ne yapacağız biz?
Olamaz.
Yerinize durun yoksa sizi testereyle keserim.
Tamam.
Aa, tamam tamam.
Tamam. Durduk durduk. Ya sen bizden ne istiyorsun ya? Bu arada Tombiş. Tombiş yok. Tombiş nerede?
Tombiş, Tombiş'e ne yaptın?
Eğer rahat durmazsanız Tombiş'e akşam yemeğim yapacağım.
Tamam abi, özür dileriz.
Aa, tamam tamam ne istersen yapacağız.
Vallahi özür dileriz. Evet, ne istersen yapacağız. Söyle, ne istiyorsun bizden?
Bugün sizinle oyun oynayacağız. Eğer oyunları başarıyla geçerseniz kurtulursunuz ve Tombiş de kurtulur.
Ya neden
<laughs>
Ya <laughs> ne bileyim Gökçe, bakacağız artık.
bahsediyor bu? Ne oyunundan bahsediyor?
Ne diyorsun yapmamız lazım aşkım, tamam mı?
Evet, Tombiş'i kurtarmamız lazım.
Yoksa Tombiş'in de hayatı tehlikede, bizim de hayatımız tehlikede. Baksana manyağın elinde testere var.
Aa, tamam şu testereyi çalıştırma.
Evet, testereyi çalıştırma, çok korkuyoruz.
Aa,
O zaman beni dinleyin. Şimdi bir yarışma yapacağız. Sizinle resim yapma yarışması yapacağız. Gel bakalım buraya Gürol.
Geldim.
aa, Gürol dikkatli ol.
Al bakalım şunu sen. Al bakalım.
Tamam, bunda ne yapacağım peki?
Gökçe sen gel bakalım şimdi.
Git git Gökçe.
Aa, geldim.
Ah, tamam tamam aldım evet. Ne olacak şimdi bunlar?
Şimdi duvara resim çizeceksiniz. En iyi araba resmini çizen 1-0 öne geçer.
Ha, tamam tamam hadi bakalım o zaman.
Aa, tamam tamam.
Süreniz başladı.
Ah.
5 dakika var.
5 dakikam var. Hadi Gökçe de hızlı ol.
Aa, olamaz.
Hemen şöyle arkadaşlar açalım.
Araba resmi mi?
Of ya, ben bunu nasıl çizeceğim çalışkan ailesi araba resmini. Neyse bakın öyle böyle çizeceğiz artık arkadaşlar.
Olamaz.
Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar şuraya şöyle bir tane beyaz bir araba çizmemiz lazım. Of ya, ne yapacağız biz Gökçe? Düzgün bak çiz Gökçe, tamam mı?
Bilmiyorum Gürol, çok korkuyorum.
Yoksa sınavı geçemezsin.
Tamam tamam merak etme.
Şöyle tamamdır. Arabayı şöyle bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Şöyle çizelim bakalım. Of yanlış oldu, çizemedim ya. Şöyle şöyle. Hadi of yine yanlış çizdim.
Aa, ben de şuralara koyayım.
Şöyle arkadaşlar.
Ya Gürol ben yapamıyorum.
Şöyle tamamdır.
Hiç becerikli değilim araba konusunda ben.
Eğer yapamazsan sınavı geçemezsin Gökçe.
Uf ya.
İşin biter.
Aa, tamam.
Gökçe manyak mısın?
Tamam tamam.
Hadi yap şunu ya. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar.
Yapıyorum yapıyorum.
Şu ilk önce sonra da buraları şöyle camlar yapalım bakalım çalışkansı şöyle. Bir de şuraya cam yapalım. Bir de arkadaşlar arabanın şöyle farlarını yapalım şuraya. Şöyle bir tane daha far yapalım. Bu ne ya? Çok kötü bir araba oldu. Neyse artık arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Şu arabanın tekerleklerini yapalım şuraya şöyle. Tamamdır, bir dakika burayı düzgün yapalım. Tamamdır. Benim resmim bitti görmüş olduğunuz gibi. Gökçe sen ne yaptın, yapabildin mi?
Aa, ben yapmaya çalışıyorum şöyle. Tamam şuraları da yapayım.
Son 1 dakikanız.
Aa, tamam.
Hadi Gökçe hızlı ol.
Tamam.
Gökçe de hızlı ol.
Yaptım.
Bitti bitti. Görmüş olduğun gibi resimleri çizdik.
Bitti bitti. Gerçekten.
Bakalım Gökçe'nin resmine. Tamamdır. Gökçe sınavı geçti.
Oh be, tamamdır Gökçe geçtin.
Yaşasın. Oley.
Şimdi Gürol'a bakalım. Bu nasıl resim ulan?
Ne? Kaybettin mi?
Evet sen kaybettin. Gökçe sınavı kazandı.
Of olamaz ya.
Aa, of ya.
Gökçe şimdi 1-0 önde.
Gürol ne olacak?
Of arkadaşlar geçemedim.
Şimdi sıra geldi ikinci yarışmaya. İkinci yarışmamız köpek havlaması.
Ne köpek avlaması mı? Köpek avlaması ne be?
En iyi köpek gibi havlayan kazanır.
O da ne be?
Ne, ben köpek gibi havlamam.
Gürol sen daha iyi avlarsın benden.
Havlamazsan eğer bu testereyi yersin.
<chuckles> Aa.
Tamam tamam be, tamam vallahi yapacağım. Söz avlayacağım.
Hadi havla bakalım Gürol.
Tamam şöyle. Av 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 av. Oldu mu?
Hayır, yere yatarak havla. Köpekler iki ayak üzerinde mi duruyor?
Of ya arkadaşlar iyice bizi de var ya bu paylanço etti ha. Neyse hadi bakalım havlayalım bakalım. Av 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 av.
<chuckles> Çok komik oluyorsun Gürol ya.
Ya Gökçe dalga geçme benimle ya. Oldu mu?
<laughs> Tamamdır bakalım.
Sen bizimle eğleniyorsun be.
Bu nasıl canavar be?
Evet, eğleniyorum.
Ben anlamadım vallahi bunu.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende Gökçe. Havla!
Hadi Gökçe hadi yap yap, gözünü seveyim bak elinde bıçak var.
Tamam tamam. Hav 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 hav.
<laughs> Gökçe'ye bakın arkadaşlar ya.
Ya çok mu komik be? Allah'ım yarabbim ya çok mu komik?
Köpek oğlu Gökçe, köpek, Gökçe, köpek.
Sensin köpek. Kim kazandı?
Şimdi kazananı açıklıyorum. Kazanan Gürol. En iyi köpek Gürol köpek.
<chuckles> Bence de en iyi köpek Gürol.
Neyse arkadaşlar ya.
Şimdi 1-1 oldu. Kazanmanın tek yolu var. Bu yarışmayı kazanmanız. İki olan kazanır ve kurtulur.
Ben kazanacağım, ben kazanacağım Gökçe, göreceksin.
Hayır, ben kazanacağım. Sen göreceksin.
Şimdiki yarışmanız şarkı söyleme yarışması. Hadi bakalım, alın şu şöyle mikrofonu. Bu mikrofonla şarkı söyleyeceksiniz.
Ne şarkı söylememi? Tamamdır. Ben çok güzel şarkılar söylüyorum. Çık bakalım Gökçe.
Ah, tamam.
Hazırsınız o zaman. Başlıyorum. Ehem ehem. Ballı ballı portakal suyu. Vallahi Herobrine heyecanlı. Küstüm, akşam ev var mı? Herobrine yalnız içen varsa küstüm. İmdat imdat.
Iy.
Var mı kafamızı yakalayacak? Cidden çok heyecanlı. Tıbırıp tıbırıp pıştı pıştı tıbırıp tıbırıp pıştı pıştı tıbırıp tıbırıp.
<chuckles>
Hop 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 hop. <laughs> Çok eğleniyorum. <laughs>
<laughs> Of Gökçe çok yoruldum ya. Bu arada bu nasıl canavar?
Ya bu nasıl canavar ya?
Baksana şuna bir.
Ben de anlamadım.
Var ya kesin bu işte bir terslik var.
Şuna baksana.
Canavar sana bir şey soracağım.
Ha, ne oldu? Niye durdun, şarkı söylemeyi durdurdun?
Canavar, senin en sevdiğin hamburger ne? Hamburger mi?
Evet, hamburgeri çok severim. Hamburger yemeyi çok severim. Ağzım sulandı. Hamburger var mı sizde?
Bilgisayarla oynamayı da çok sever misin?
Evet, oyun oynamayı çok severim ya.
Oyun oynamayı da çok seversin.
Ha. Peki Gökçe abla Ündan'la Gürol amcana eziyet etmeyi de çok sever misin?
Evet, Gürol amcayı trollemeyi çok Ne?
Ne? Tombiş sensin değil mi bu?
Ne? Tombiş.
O ne? O ne? Sesim bozuldu. O ne? Sesim bozuldu ne?
Tombiş bu sensin değil mi?
Tombiş, Allah senin belanı vermesin.
Anne anne, bu ben değilim. O ne ya? Of ya. Bozuldu ses ya.
Demek ki Tombiş sen misin bu? Tombiş çabuk çıkart bizi buradan. Sabahtan beri bizi paylanço madar ettin be.
Tombiş çabuk çıkar.
<laughs> Sizi ben de çok güzel söyledim ya. Nasıl korktunuz ama. Al bakalım pıtı pıtı bıştı bıştı. Debelip delep bıştı bıştı debelip delep. <laughs>
Tombiş ya, Allah seni var ne yapmasın.
Ya Tombiş ya çıkar bizi buradan, çıkar bizi diyorum.
Çıkart bizi buradan.
Neyse bakalım Yoy amca. Ben evdeki hamburger yemeğe gidiyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz ha.
Tombiş ya çıkar şu kostümü ya.
Tombiş çıkart bizi.
Çıkart bizi buradan. Tombiş çıkart bizi.
Görüşürüz Yoy amca, bay bay.
Ulan Tombiş, Gökçe telefonu yanında mı aşkım ya?
Ya Tombiş ya.
Polis molisi bir şey arar.
Hayır ya, hiçbir şeyim yanımda değil ya. Hiçbir şeyim değil.
Aa, bir dakika be, telefonun yanındaydı galiba. Dur bakayım bir. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Tombiş bizi camdaki korkunç adam kıyafetini giyip trolledi arkadaşlar. Kötü şeyler yaptırdı bizi. Ulan Tombiş merak etmeyin arkadaşlar. Biz ona çok pis ceza vereceğiz. Buradan bir çıkalım da. Ve tam da şu anda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Ah Tombiş.
Merhaba Yoy amca.
Tombiş.
Tombiş seni işimle döveceğim. Gel lan bakayım buraya.
Gel buraya.
O ne? Hoppa ya, beni yakalayamazsınız ki.
Ulan Tombiş, ulan Tombiş, bir dalga geçiyor bizimle.
Ya of ya.
Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın ekran çıkan videoları, tıkla tıkla, bakın solda video var ve sağda video var, tıklayın onlara. Bakın solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın, tıklayın hadi. Görüşürüz, bay bay.